Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Biz buraya kan dökmeye gelmedik İlbilge Hatun. Bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin.
Zor kullansanız ne olur? Hadi görelim.
Beni dinleyesin İlbilge Hatun. Hep adaleti tecelli ettirmek istediğini söylerdin. Buraya adaleti tecelli ettirmek için geldim. Yoksa burada sizi öldürmesini de bilirdik.
Dediğin gibi olsun. Alplerimi bırak. Bırak konuşalım.
Baba, neler olur? Ne saklarsın benden? Neden bir şey söylemezsin bana?
Sırrını saklayan muradına tez erer evlat. Senin selametin.